Görüntü, bakın ülkenin Cumhurbaşkanı yaptı bu paylaşımı ve ülkenin Cumhurbaşkanı bu paylaşımı herkesin gözünün önünde yaptı. Haydi diye bir seçim şarkısı var ee, Kılıçdaroğlu. Haydi sandığa diye böyle başlıyor, devam ediyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu, diğerleri çıkıyorlar. Haydi sandığa diye e, böyle bir nakaratlı bir şey duymuşsunuzdur. Onun içerisine deepfake yaptılar. Onun içerisine görüntü insert ettiler. Insert edilen kişi e, terör örgütünün elebaşlarından e, Murat Karayılan ve görülmemiş bir sahteciliğe imza attılar. Cumhuriyet Halk Partisi suç duyurusunda bulundu.
Bak, bu çok önemli.
Haydi birlikte sandığa.
Sırtını kime dayamış? Kandil'dekilere dayamış.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mitinglerinde Kılıçdaroğlu'nun yer aldığı görselleri kullanıyor. İstanbul mitinginde de kullandı. Ama o video sahteydi. Yine C H P'nin gündeme getirdiği ve Türkiye'nin çok tartıştığı deepfake olarak bilinen yapay zeka ile üretilmişti o kareler. Aslında yoktu.
Birlikte sandığa.
Bak, bu çok önemli.
O sahte görüntülerde C H P lideri arkasında terör örgütünün sözde liderleri mesaj veriyordu. Aynı sahte kareleri A K P'li vekiller de sosyal medyada paylaştı.
Kandil'in militanlarıyla Bay Bay Kemal'in kardeşlik bağını kuvvetlendirerek yerli ve milli teknolojimizi hangara kaldırmak için haydi birlikte sandığa.
C H P afişlerin asılması, broşürlerin dağıtılmasının engellenmesi için Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu.
Terör örgütleriyle kucak kucağa olanlara da Allah bin belasını versin.
Sırada yargı var. Suç duyurusunda bulunacak C H P. Sandıkta demokrasi arayacak olan Türkiye, tarihi karara sayılı günler kala teknolojiyle hiç olmayan bir sahteciliği de gördü.
Sahtecilik değil ki bu, sahtekarlık. Sahtekarlık, bunun ismi sahtekarlık. Doğru kullanalım kelimeyi. Yani ve çok enteresandır. Ülkenin Cumhurbaşkanı, partili Cumhurbaşkanı bu sahtekarlığa alet ediliyor veya alet oluyor bilerek isteyerek. Bilmiyorum haberi var mı o video izletirken, ne günlere kaldık ya. Böyle bir bel altı olabilir mi ya? Böyle bir bel altı olabilir mi? Hazırlanmış bir reklam fake, e, filminin içerisine terör örgütünün liderlerinden biri monte ediliyor. Kemal Kılıçdaroğlu Allah'tan birkaç gün önce bunu söyledi ve millete bu izlettiriliyor, gerçekmiş gibi görün ha filan deniliyor. Ve bunu Cumhurbaşkanı'nın bilmemesi mümkün değil. Yalan söylüyor. Sahtekarlık bu ya. Rezillik bu ya. Yazıklar olsun size ya bunu yapanlara. Gerçekten yazıklar olsun. Ne ahlaksızsınız siz ya. Ne sahtekar insanlarsınız ya. Ve Bunun karşılığını bulacaksınız ama. Bunun karşılığını sandıkta ilk turda bulacaksınız. Ve başınız secdeye giden insanlarsınız çoğunuz. Dua eden insanlarsınız. Ve Allah diyen insanlarsınız. Sözünüzden peygamber, Allah lafı eksik olmayan insanlarsınız. Yazık sizin Müslümanlığınıza. Başka hiçbir şey demiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun diyorum size. Seçimi ne hale getirdiniz? O koltuğu kazanabilmek için her şeyi yapıyorsunuz. Her türlü ahlaksızlığı, siyasi ahlaksızlığı yapıyorsunuz. Gerçekten yazıklar olsun sizlere.